Gelelim tarifimize bir başlayalım.
Gelelim.
Alinazik kebabı çok da zor bir şey.
Evet, dedim ki bana sordular, Alinazik kebabı yapalım.
Ay hadi.
Bakın hani kebap diyoruz, bayağı bir hani zor gibi geliyor.
Zor gözüküyor. Şimdi en zorunu seçmişsin dedim ben de zaten ama.
Aslında hiç zor bir şey olmadığını burada göstermek istedim. Benim bir de Aslı Hünel'le Mutfak Keyfi isminde bir Instagram'da bir sayfam var.
Hı hı.
Orada da pratik tarifleri ve lezzetli mekanları anlatıyorum, paylaşıyorum.
Hı hı. Şahaneymiş. Bak benim ondan haberim yok.
Ocağı açabilir miyiz bir tanem? Sen daha hakimsindir.
Ocağı çakmakla yakacağız.
Normalde ben anlatayım, sen bunu aç. Normalde sevgili seyirciler böyle har har ateş vardır ya. O ocaklar bizim işimizi nefis görür bu kebap için. Bu arada bunun için 4 tane patlıcan gerekiyor. Arkadaşlar böyle şıklık olsun diye patlıcanın sapını kesmiş ama hangisini açtım bir tane?
Açtım. Şu hemen üstünde durduğunu.
2 tane rica edeceğim sende.
İki tane mi açalım?
Diğerini de açalım. Patlıcanlarımızın sapını kesinlikle kesmeyelim. Ucunu da kesmeyelim. Böyle bir bütün şeklinde. Hangisini açtım bir tane?
Bir bunu bir bunu.
Bir bunu bir bunu açtım. Bir kontrol edelim.
Hı hı, o açık, bu da açılıyor. Oldu.
Şunu şöyle alayım. Bakın har har ateşiniz olsaydı onu böyle ocağa koyuyorsun. Ya da şimdi pazarlarda böyle satılıyor.
Hmm.
Altı delikli şöyle metal bir şey var. Onun üstünde de bu patlıcanları bu şekilde közleyebiliyorsun.
Ah, elektrikli ocakta biraz zor galiba ama oluyor mu?
Bak ne kadar pratik. Elektrikli ocak varsa bilmiyorum, ilk defa deneyeceğim.
Oluyor. Ha, vallahi oluyor.
İlk defa deneyeceğim. Burada o yüzden arkadaşlardan rica etmiştim. Yan stüdyoda har har ocak varmış. Orada bakın patlıcanları tüslediler. Ben de dedim ki hatta göstermek istiyorum. Hepsini ayıklamayın, nasıl ayıklandığını daha kolay olsun diye.
Hı hı. Onu da gösterelim hemen.
Onu da gösterelim.
En güzel hangi yemeği yapıyorsun Alinazik mi?
Yo.
Her şeyi yapıyorsun.
Yani ben her şeyi yapıyorum. Bir de <laughs> seviyor, evet.
Eşim bayılıyor mu yemeklere? Hemen böyle yeni evlenenler bir kilo alır karı koca oldu mu? Sizde öyle bir hafif.
Vallahi bilmiyorum ama bir kaşık rica ediyorum bu arada. Tahta kaşık nerede bilmiyorum.
Tahta kaşığımız.
Tahta kaşık bakayım.
Ha, orada.
Burada varmış. Her şey hazır mutfağımızda Özgeciğim.
Hazır. Ekibimiz bizim çok tatlı.
Şahanesi.
Canlarım.
Biraz kilo aldık. Bak ilk dönem biraz
Biraz aldınız. Öyle oluyor zaten biliyorum, duyuyorum.
gerçekten öyle. Biraz kilo aldık. Şimdi ayrı bir ocağımızda da hiç vakit kaybetmiyoruz. Şöyle bir parça yağımızı bırakıyoruz.
Tereyağı mıdır o?
Evet, tereyağı. Biraz da mesela şöyle sıvı yağ ekliyorum.
Ben şöyle şeyi de söyleyeyim. 3-4 adet patlıcan, 4-5 adet sivri biber, 2 adet domates, 300 gram kıyma, yarım kilo yoğurt, maydanoz, tereyağı, pul biber.
Malzemeler. Evet.
Bunlar malzemelerimiz Ali Nazik için.
Aynen öyle. Şu ocağı mı açsak acaba daha mı hızlı olur?
Onu açalım.
Bilmiyorum süremiz ne kadar, ne kadar hızlı olmamız gerekir ama bir şey söyleyeyim mi?
Yetiştiği kadar tarifi veriyoruz biz.
Bu yetişir.
Yetişir.
Gerçekten yetişir. Burada kaç dakika veriyorsun bize?
Kaç dakikadır ya, kebap deyince çok korkutuyor beni.
Kaç dakika veriyorsun?
10 mu? Az mı?
İnanın 10 dakika içinde bu yemek çoktan olacak.
Allah Allah.
Allah'ın izniyle. Ocaklarda bir sıkıntı olmazsa olacak.
İnşallah.
Şimdi şöyle yağımızı bıraktık. Ortalama ne kadar, kaç kişiyseniz, bu mesela 2 kişiye 250 gram kadar kıyma gayet yeterli olur.
Kişiye göre değişir.
Hatta 3 kişiye bile olabilir.
Kıymayı kavuracağız. Peki müzikle ilgilenmeseydin başka hangi mesleği yapardın?
Kıymamızı bir güzel atıyoruz.
Hiç düşündün mü?
Ya müzikle ilgilenmeseydim ne yapardım? Dekorasyonu seviyorum.
Hı hı.
Evde hani belki dekorasyonla ilgilenebilirdim.
Onunla ilgili bir şey.
Tasarım seviyorum. Belki tasarımlar yapabilirdim.
Hı hı. Moda gibi mi?
Evet olabilir.
Ah ne güzel.
Şey olabilirdi.
Belki yaparsın.
Polis olmak istiyordum çocukken bu arada.
Aa ne tatlı.
Evet evet.
Ben de hemşire olmak istiyordum.
Öyle mi?
Hemşire, balerin, astronot.
Aa bak.
Hepsini dene.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Balerini tutturdum. Bir onu denedim.
Bak balerin zaten fiziğine çok müsait. Ben polis olmak istiyordum. Çok da seviyordum.
Hı hı.
Hatta abimde de öyle bir şeyler vardı. Biz çocukken öyle oyunlar oynardık.
Hı hı.
Herhalde o çocukluktan.
Kaç yaş var aranızda?
6 yaş var.
6 yaş.
Hı hı. Bu arada işte şu.
Peki abin mesela hani bu camianın içinde biri olarak senin de yani yine böyle bu gösteri dünyasının içine girmen hakkında ne düşündü?
Hı hı. İlk başladığım yıllarda çok arzu etmedi benim bu işi yapmamı.
Hı hı.
Çok istemedi. Ama ben tabii ki annem sağ olsun beni bu konuda destekledi.
Hı hı.
O yüzden bir güzel bu işi başladım, devam ettim.
Annenin sözü geçti diyorsun yani.
Annemin sözü geçti. Beni bu konuda çok destekledi sağ olsun.
Hı hı.
Abim ama çok zorluk çıkardı, çok istemedi.
Hı hı.
Bakın patlıcanları tüsüledikten sonra şöyle yapın.
Nasıl soyuluyor?
Ya bir kağıt havluya koyun. Hani terleme denilen bir yöntem vardır. Veya bir poşete koyun. O poşette bir güzel beklesin bir 2-3 dakika.
Hı.
Böyle kabuklar kendiliğinden çıkıyor, soyuluyor.
Soyulacak zaten.
Hemen bir suyun altına da tutabilirsiniz. Suyun altına tuttuğunuz şekilde hani bu kabuklar da kolay bir şekilde ayıklanır. Şu an size göstermek için ben burada ayıklıyorum. Gördün mü ne kadar kolay?
Harika. Peki eşin yemek yapıyor mu?
Aha.
Mutfağa giriyor mu?
Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Yani eşim bu konuda aman Allah'ım çok felaket kötü. Hani bir ekmek kesmiyor gerçekten, bir yumurta kırmıyor.
Allah dağına göre kar veriyor mu demek lazım o zaman.
Çok çok ya. <laughs>
Peki bekar hayatında nasıl hayatını sürdürmüş?
Yani ben de çok hep böyle hayatım diyor, ne yemek yapayım sana akşama diyorum, evdeyim bugün müsaitim. Hayatım hiç uğraşma, dışarıdan hallederiz diyor.
Alışmış.
Çünkü alışmış. Ah dedim seni dedim çok kötü hani alıştırmışlar. Ben dedim öyle dışarıdan yemek yemem.
O iş öyle olmaz.
Çok fazla sevmiyorum ve sürekli dışarıda olduğumuz için ev yemeğine hasretiz açıkçası.
Hı. Hı hı.
Bence bu kadar kafi olabilir. Bak harhar ateş olsaydı bu çoktan kavrulmaya başlardı.
Çoktan olacaktı.
Ben bu elektriklilere hiç yanıyor.
Yanıyor ama değil mi?
Açık mı sonuna kadar?
Açık olması lazım, biraz daha açalım. Peki Özel hayatında çok gündeme gelmedin ama aslında çok sosyal bir hayatınız var.
Ha canım.
Ben görüyorum.
Evet.
Davetlere gidiyorsunuz eşinle. Eşinden önce de hani sahne hayatın, her şeyin.
Hı hı.
Bunu nasıl böyle tutabildin?
Dengede tutabiliyorsun diyorsun değil mi? Şöyle bir kere eşim benim işime son derece saygılı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum.
Harika.
Onun saygılı olması, evet.
En önemlisi o.
Bir eldiven daha yok galiba değil mi? Burada bir tane buldum.
Tek.
<laughs> Tek var.
Getiriyoruz, getiriyoruz.
Getiriyor muyuz? Şöyle. Bakın hemen tahtanın üstünde.
Yumuşacık zaten.
Aynen öyle. Hem ben buna kanalize olup hem buna dur bakayım yapacağım. Ne demiştik davetlere?
Davetleri.
Genelde eşim beni yalnız bırakmak istemiyor açıkçası.
Hı hı.
Akşam olduğu için davetler.
Tabii.
Nedense onun öyle bir sıkıntısı var ya. Akşamları ben senin yanında olmam lazım.
Ama yani sen bekarken de özel hayatın hani çok hiç yansımadı.
Ön planda değildi. Bravo, bak nasıl iyi biliyorsun.
Evet.
Ben çok sevmiyorum yani özel hayat kişiye özel kalmalı.
Hı hı.
Ben işimi yaptığım sürece vardım.
Hı hı.
Eğer işim yapmıyorsam da göz önünde olmayı çok sevmiyorum açıkçası.
Hı hı.
O yüzden şimdi davetlere giderken eşimle gitmek ayrı bir keyif oluyor Özge.
Tabii ki.
Çünkü
Onun da bir sosyal hayatı var, seviyor, çevresi var. Yani bu çok uzak değil zaten bu konulara.
o seviyor, evet. Aynen öyle. O da artık doğradım, gerek yok galiba. O da seviyor.
Artık
Onu da çok sevdiler bu arada Özgeciğim. Benim arkadaşlarım.
evet. Çok nazik, çok beyefendi.
Çok.
Yani evet, tanıştım.
Ya sen de tanıştın. Hakikaten öyle.
O yüzden neden sevilmesin? Allah çok güzel nasip etmiş.
Bak şimdi, bak şimdi bak. Sevgili seyirciler, tahtanın üstüne koyuyorsunuz. Şöyle gayet. Görüyor musun Özge?
Bayağı kebapçı. <laughs> Kebapçı çıktı içinden.
Gel gel. İçimden şu kıyafete bakmayın, bir kebapçı çıktı.
Vallahi.
Ama bak ne kadar pratik. Şimdi sen bunu öğreneceksin ve bunu yapacaksın.
Çok güzel oldu. İnşallah. <laughs> Kendimden çok umutlu değilim.
Evet.
Deneyeceğim.
Ben senden umutluyum.
Senin güzel hatırına deneyeceğim bunu.
Dene. Onu da kavur istersen sen.
Peki yalnız yaşar. Bunları alalım mı?
Kavur kavur sen. Bunları çevirelim.
Evet. Bu
Söyle.
yalnız yaşarken de böyle oturup kendine yemek yapan bir insan mıydın mesela? Onu merak ettim.
Yemek yapar mıydım? Kesinlikle yapardım. Bir de misafir ağırlamayı çok severim. Tuz nerede arkadaşlar? Tuz. Nerede bakayım tuz?
Tuz yok. Biz tuz kullanmıyoruz.
Aa, şurada.
Sağlıklı mı? <laughs>
Yaşasın sağlıklı mutfak değil mi?
Bu karabiber.
Bakalım. He, ver bir tanem bunu.
Bu tuz.
Tamam.
Ne kadar?
Şöyle serp sen. Sen ne kadar istiyorsan o kadar.
Çok olmasın.
Tamam. Peki sen evde yemek yapar mısın Özgeciğim?
Hayır. <laughs> Yani şöyle ki ben zaten ne yazık ki hani akşamdan akşama eve geliyorum.
Hiç mi? Ha.
Çalışma tempom çok yoğun.
Çok doğru.
Çok fazla seyahat ediyorum. Tek başıma da yaşadığım için annemler bana çok yakın oturuyorlar.
Patlıcanları alabiliriz. Hı hı.
Hani annem bir şey hazırlayıp Bana getirirse oluyor.
Bak oldu bile. Bunlar bu arada.
Onun dışında benim bir tencere yemek yapmam zaten hani yemeğe de israf bu arada.
Ay ne şanslısın.
Onu da söyleyeyim yani.
O derece.
Hani tabii ki çünkü evde vakit de geçiremiyorum ben. Hafta içleri, akşamları o da eve girmem 7.30-8'i buluyor.
Hı hı.
Mutlaka bir şeyler atıştırıp girmiş oluyorum ya da hazır bir şey tüketmiş oluyorum.
Doğru. Peki hani böyle misafir ağırlar mısın evde?
Ona da zamanım yok Aslı. Ben o kadar yoğun çalışıyorum ki sürekli şehir dışındayım, yurt dışındayım.
Yapma ya.
Böyle bir düzen, eve geldiğimde tek yapmak istediğim şey hakikaten dizi izlemek, kitap okumak, pijamalarımı giyip oturmak.
Böyle girip.
Yani öyle çok dışarı çıkan bir insan da değilim.
Haklısın.
Çok kıramadığım bir davet, bir organizasyon, bir şey yoksa.
Hı hı.
Gündüzleri zaten çalışıyorum ve çok yorgun geliyorum eve.
Hı hı. Ay canım benim.
Yani yemek yapabilmem için biraz iş hayatımı azaltmam gerekiyor.
Haklısın. Azaltman lazım. Şimdi
Yemek yapıp iş hayatımı azaltsam kilo alırım, böylece işimi yapamam. O da yani aslında kısır döngü.
<laughs> doğru, böyle bir durum var.
Bu oldu bence.
Haklısın. O güzel güzel biraz daha sen onu kavur. Ben şimdi şunu anlatayım hemen sevgili seyircilere.
Tamam.
3 kaşık 4 kaşık yoğurt koydum. 2 diş de sarımsak bakın ezilmiş. Onu da bir güzel içine atıyorum. Arkadaşlar çırpıcı getirin. Şöyle süzme yoğurt da olabilir.
Hı hı.
Şunu bir güzel çırptık.
Ya bana mesela bu yumurtanın bu şeyin üzerine yumurta kır.
Şimdi bak o da olur. <laughs> Şöyle patlıcanları da ben yoğurdun içerisine katacağım.
Ne kadar kolay oldu bak şimdi.
Bakın.
Bu oldu. Alayım mı bunu sence?
Kenara çek hayatım sen onu. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Siz şunu da yapabilirsiniz. Evde böyle pide, ekmek varsa onu bir teflon tavada tereyağında da kavurabilirsiniz.
Biraz yakıp üzerine.
Bunun altına şu gördüğünüz tabağımızı gösterelim. Bunun altına mesela ekmekler, kıtır ekmekler koyabilirsiniz tereyağda kavrulmuş. Şimdi ben ekmeksiz yapmak istedim. Sen ekmek yemiyorsun biliyorum.
Yemem.
O yüzden bakın gördüğünüz gibi değil mi?
<laughs> Çok nadir yani sabah yedim işte. Bir azıcık.
Normalde isterseniz bunu tencerede biraz ısıtarak da koyabilirsiniz. Şu şekilde bak yayıyorsun.
Allah Allah. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Öyle kebap kebap deyip de sağlıksız, yağlı, ballı yani öyle ağır bir tarif olmadı.
Söyle. Asla değil. Asla.
Yağını da az tutabilirsiniz. Başka bir yağ kullanabilirsiniz. Ben şu an inanamadım.
Evet.
Vallahi misafirlere.
Bak şimdi o kadar pratik ve lezzetli ki.
Çok.
Kıymamızı da koyuyoruz.
İnanamadım.
Neyse hepsini koyalım bari. Bu kıyma buna biraz fazla geldi.
Vay. Olsun.
Bak şimdi.
Mis. Bunu böyle göstereyim mi? Üstünü süsleyeceğiz ama herhalde.
Tabii tabii yapacağız, bir şeyler yapacağız.
Aa, daha
Bekle. Hemen geliyorum. <laughs>
süssüz olur mu o?
Şimdi içine mesela başka bir tavada da olur. Şu an bu tavamız olmadığı için ben şöyle şuraya attım.
Tereyağımızı atıyoruz. İçerisine de bir güzel pul biberimizi koyuyoruz. Ne oldu?
Ekiptekiler bayağı acıktı. Herkes uuu falan yapıyor.
Öyle mi? Ekiptekiler benim yemeğimi yediği için daha önce biliyorlar değil mi? Şimdi pul biberimizi de koyduk bak.
Bak.
Şöyle.
Yağ koyduk.
Tereyağı, pul biberi biraz yakıyoruz, böyle bir kokusu mis gibi çıksın.
Tereyağı.
Bunun da lezzeti bu Özgeciğim.
Vay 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 diyorum.
Evet. Hoppa. Tabii siz şöyle küçük bir tavada yakın. <laughs> Şöyle ekliyoruz. Biraz. Heh.
Allah. Üzerine de maydanoz hissettim.
Aynen. Hop.
Yemeği. Bütün kredisini ben alacağım. Yemeğin üstüne maydanozunu koyuyor.
Bakayım. Evet. Şöyle öyle koymuyorum.
Nasıl?
<laughs> Dur şimdi maydanozu şöyle bari bir dekor yapalım hadi.
Bak onu da beceremedi.
Böyle minik sadece ortasına şöyle bir dekor yaparak koyarsan. Örneğin şöyle ben normalde biberlerimi de közlüyorum. Kenarına şu şekilde bakın koyuyorum.
Aa.
Biraz yağı şurada fazla kaçtı. Aslında o etin suyu, biz hızlı davrandığımız için burada bu şekil oldu.
Evet. Evet, etin suyu aslında yağ gibi gözüktü ama mis gibi mis.
Aynen öyle. Domatesimizi de bakın sahiden öyle.
Aa, gerçekten 10 dakikada falan oldu, bir de konuşa konuşa yani.
Yani farkında mısın ne kadar basit?
Sen mutfağa girsen, malzemelerin hazır olsa hakikaten 10 dakika pişirme taşırma süresiyle.
Gerçekten çok çok kolay. Bir misafiriniz geldiğinde hani görüntüsü de şık.
İnanılır gibi değil.
Böyle domateslerle de hani böyle bir şıklık katabilirsiniz.
Bir gün böyle bir şey yapmam gerekirse, unutursam seni arayacağım Aslı. Diyeceğim ki Aslı yandım.
Ya sen beni ara. Ben sana menü hazırlarım.
Bana şu tarifi ver.
Tabii tabii bunu yap şunu yap.
Ama benim yapabileceğim, bak bunu yapabilirim mesela, biliyorum, denemişliğim var, yemek yapabiliyorum, yapamıyor değilim.
Şöyle hemen.
Ama dediğim gibi vakitsizlik, zamansızlık, yalnızlık <laughs> diyorum.
Evet. Yalnızlık diyorsun. Yani senin gibi güzel bir kız nasıl yalnız, ben de bunu anlayamadım.
Kısmet. Ben hep ona inanıyorum.
Nasip dedik ya biraz önce.
Allah evet, Allah'ın bana yazdığı bir yazı var.
Kesinlikle.
Hep söylüyorum. Böyle de mutluyum. İnşallah beni daha mutlu edecek bir insan olacak.
Ay inşallah Özge, bence de.
İnşallah.